Evet. İyi günler arkadaşlar. Çoktan biz sizinle görüşemiyoruz. Belki bir yıldan çok. Ee, çünkü depremden sonra bir yıl geçti. Çok, bir yıldan çok geçti. Ee, biz nedense bilmiyorum, stresten mi alakalı ya belki dünya görüşü işlerimiz çoğalmış.
İşlerimiz çok.
Dünya görüşünün hmm, belki görünümüz değişilmiş. Biz nedense bir yıl video çekemiyorduk ve bu aralar dediğim gibi hiç olmazsa bir yıl böyle bir stopa koyduk. Bir video sizin için çektirelim, paylaşalım. Evet, artık eşim de burada kadroda <laughs> ama yemek yiyor. Şimdi e, deməli ben size şimdi göstereceğim biz ne yiyoruz burada. Güzel böyle um, İskender döneri tereyağla dolu görüyorsunuz böyle. Bu da
Şimdi düğün, düğünlerde kamera dönünce yemeyen insanlar var ya, şu an ben de o pozisyona düştüm.
evet.
Hemen kamera dönünce böyle yapıyorum.
<laughs> Bir şey yemedik. Deməli bu İskender döneri. Bu cheddarlı patatesli dolu bir yuvarlaklar. Bu bizim güzel salatımız ama yarısını beklemeden yemişik. İşte böyle ayran, iced tea, her şeyimiz masamızda var. Biz şimdi
Ve burası burası Gaziantep'te.
evet
Ee, neymiş burası? Arkadaş getirmiştim. Ha? Arkadaş getirmiştim.
e, kom, combo menüler nasıl adlanır burası?
Teşekkürler. Komba küçük menüler ya işte. Buranın adı neymiş buranın adı?
Hı hı.
Bursa İskender burası. Ha, burası Bursa Kebabı Evi.
Bursa Kebap Evi. Deməli biz geldik kafeye, beğendik şeye göre, bu havasına göre, değil mi, atmosfere göre beğenmişik bu yerleri. Ama nedense e, kahvenin bir ismine bakmadık. Deməli bu Bursa Kebap Evi. Arkadaşlar ben size e, bir nasıl diyek, e, ne diyeyim, beğendik çok bu yeri. Bence siz burada gelmelisiniz. Burada her şey çok güzel, çok hoş. Aa, yemekler, içkiler, aa, salatalar, aa, şekerler, tatlılar, her şey çok güzel. Bence siz de beğenirsiniz. Kim burada yaşıyorsa, kim bir turist gibi ya misafirle buraya gelmişse mutlak gelin. Ee, bir misafir gibi bu kahveye, Sanko Park'ta, Park'ta bu kahveye, Bursa Kebap Evi'ne gelebilirsiniz. Memnuniyet, çok memnun kalma, kalarsınız. Ben siz, benden size bir teklif. Teklif değil de sizde nasıl deyilir?
Tavsiye, öneri.
Tavsiye. Bir öner gibi ben size tavsiye ediyorum. Bursa Kebap Evi. Bye bye. İşte böyle arkadaşlar, biz belki bundan sonra biraz aktif olacağız bizim account'umuzda. Aa, belki de çektireceğiz bir videoları. Aa, bakalım nasıl olacak. Ben bilmiyorum ne zaman yine de biz buraya gireceğiz. Aa, yine de ne zaman bir video e, belki şaka video çektireceğiz.
Şaka videoları çekeceğiz.
Belki bir şeyler yapacağız.
Evet.
Ama sizleri görmek ben çok memnun oldum. Aa, Nasıl size diyeyim, hakikaten çok büyük bir pauza biz koymuşuz. Bir yıldan çok video çekemiyorduk bizim kanalımızda. Ama ben nedense şimdi buraya geldim, bilmiyorum, beynim mi açılmış benim, bilmiyorum ne, bana bir şeyler mi gelmiş. Ben değilim Emrah'a, gel yeniden bir e, video çekelim bizim sevimli kanalımıza. İşte böyle arkadaşlar, sizi kocaman öpüyorumdu. Aa, eş artık yemek yiyor.
Bay bay.
Görüşene dek bay bay.
Evet, görüşürüz.
Bay bay.